Ankara Büyükşehir Belediye A B B Başkanı Mansur Yavaş, ikinci döneminin sonunda belediye başkanlığı görevini bırakmayı planladığını açıkladı. Polatlı'da düzenlenen bir iftar programında konuşan Yavaş, daha önce verdiği sözü hatırlatarak "İnşallah güzel bir isim bırakarak ikinci dönemin sonunda görevi bırakmayı düşünüyoruz" dedi. Yavaş'ın açıklamaları yaklaşan yerel seçim atmosferinde dikkat çekici bir çıkış olarak değerlendirildi. Görev süresi boyunca tarafsız ve eşit hizmet anlayışıyla hareket ettiğini belirten Yavaş, altı yıllık başkanlık döneminde hiçbir vatandaşı ayırmadığını vurguladı. altı yıldır hep beraber çalışıyoruz. Bir Allah'ın kulu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın altı milyon insanın içerisinde herhangi birini herhangi bir sebeple ayırdığını görmüşse, vallahi istifaya hazırım. Siyasette yalan söylememeyi yol edindim. Konuşmasında siyasette dürüstlüğün önemine de dikkat çeken Yavaş, "Ben siyasette yalan söylememeyi kendime yol edindim. Çünkü doğruyu söylerseniz on yılda geçse, yirmi yılda geçse yine doğruyu söylersiniz" ifadelerini kullandı. İki gün önce yaptığı bir başka açıklamanın çeşitli çevrelerce farklı şekillerde yorumlandığını belirten Yavaş, siyasi tartışmalardan duyduğu rahatsızlığı da dile getirdi. Herkes başka bir yere çekeceğim diye uğraşıyor. Ama kalkıp da mübarek günlerde kul hakkını bile unutacak kadar siyasete daldıysanız, Allah sizi ıslah etsin. Helallik alarak veda etmek istiyorum. Yavaş, görev süresinin sonunda halkla helalleşerek görevi bırakmak istediğini belirtti. Cenab-ı Allah, görevimizin sonunda buraya vedalaşmaya da geleceğiz. Alnı açık, sizlerin başını eğdirmeyecek bir şekilde gelip helallik alarak görevi bırakmayı nasip etsin. Sözleriyle duygusal bir veda mesajı verdi. A B B Başkanı Mansur Yavaş'ın bu açıklamaları, görev süresi sonunda aday olmayacağına dair güçlü bir işaret olarak yorumlandı. Yavaş'ın sözleri, yerel yönetimlerde etik ve tarafsız yönetim anlayışının bir temsilcisi olarak dikkat çekmeye devam ediyor.